Herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin videosuyla sizlerle beraberim. Bu hafta sizlere yeniden Bitcoin'i değerlendireceğim. yirmi iki Ağustos'ta Bitcoin'de olacakları sizlere son iki yılda olduğu üzere yeniden rakam ve sayıları doğru analiz yaparak başarılı bir şekilde sunmayı başardık dostlar. Daha öncesinde de Temmuz ayında da demiştim ya otuz bir bin zirve olur ve buradan bir geri çekilme yaşarız yirmi beş bin sekiz yüzlere. Bu çekilme sırasında bizim gibi yorum yapan, bizim gibi video çeken dostlar ne demişti? Piyasada herkes birden boğacı olmuştu ve düşüş gelirse en çok ayıcı yeniden onlar olur demiştim. Bir siyah bir beyaz oluyorlar. Şimdi YouTube'da bir yorum okudum, bir eleştiri okudum. Bundan dolayı bunu söylüyorum. Dostlar yorumlarda ve eleştiri olarak dostumuz şöyle bir şey yazmış. Demiş ki hocam biliyorsunuz evet gerçekten sizi takdir ederim, sayılarda yanılmıyorsunuz ama bunu çok fazla deklare ediyorsunuz. Bunu deklare etmemizin sebebi şu dostum. E, yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin, otuz bin lira gittiğinde herkes birden boğacı oluyor ve yeniden örnek veriyorum kırk bin lira telaffuz ediyorlar. Ve buradan yirmi beş bin lira düştüğünde yine aynı kişiler hiç utanmadan şöyle diyebiliyorlar. Evet söylemiştik, oldu ve bizi dinleyenler yeniden kazandı. Ben ise şunu söylüyorum net şekilde iki ay boyunca Temmuz ve Ağustos'ta üstüne basa basa yirmi beş bin sekiz yüze kadar düşüşün geleceğini, ilk kademenin yirmi yedi bin beş yüz bölgeleri olacağını anlatmıştım. Bunun haklı gururunu yaşadığım için de belirtmek zorunda kalıyorum bazen. Bunun için öncelikle gerçekten kusura bakılmasın. Üzerine basa basa söylemek zorundayım ki çünkü o siyahla beyazlardan artık ayrılma vaktimizin çoktan geldiğini kendi adıma düşünüyorum. Bunun sebebi bu dostlar. Bunu daha fazla söylemeye çalışacağım. Çünkü dediğim gibi en son videomda da ne demiştim, ne olmuş şimdi izleyip göreceğiz zaten. Burada da sizlere rakam ve sayıları yanılmadan verdim. yirmi beş bin sekiz yüzden önce yirmi yedi bin beş yüze yirmi sekiz bin iki yüze kadar gideriz dedik. Nokta atışı gittik ve oradan da geri döneceğimizi söylemiştim. Bu kadar başarılı analiz yapıp bunu da söyleme ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü dediğim gibi doğru kişileri, doğru kişileri takip edip doğru kişilerle yol alın istiyoruz. Ve bunun için de ciddi şekilde kendi adıma çaba sarf ediyorum. Bunları söylemeye devam edeceğim. Rahatsızlık veriyorsam kusura bakmayın. Bilerek grafikleri doğru yorumlayarak rahatsızlık verebileceğim herkese buradan benim için çok sorun olduğunu düşünmüyorum. Sizler için de sorun olacağını düşünmüyorum. Yorum yapıp beğeni yapanlara burada öncelikle bir teşekkür ediyorum. Şimdi videoda ne demişiz geçen hafta? Önce onu izleyelim. Ondan sonra bu hafta neler olabilecek? Son iki yılda olduğu gibi umarım yanılmadan sizlere burada doğru analizi yapacağım dostlar. Bir önceki videoda ne demişim? İzliyoruz dostlar. Yukarı bu bölgelere bir temas isteyebilirler mi? Ona bakacağız. Yani şunu bize yapabilirler. Buradan yukarı şu alanları verebilirler. yirmi yedi ve yirmi sekiz bölgelerini şu an kısa vadede verebilirler. Yani ilk hamle şuraya olursa şaşırmam. yirmi altı bin beş yüz ve yirmi yedi bin beş yüz. Çünkü bu bölgeyi çok önemsediğimi sizlere anlatmıştım. Temada bu renk, bu skalada, bu alanda kesinlikle ve kesinlikle ürün alabiliriz dostlar. Yani yirmi beş bin yedi yüz doksan sekiz tema bölgesinde burada ürün alıp kısa vadede yirmi altı bin beş yüz ve yirmi yedi bin beş yüze satabiliriz.
Şimdi burada çok net olarak size anlattım. Dedim ya bu bölgede yirmi beş bin sekiz yüzde alabiliriz. O gün tam oradaydık yirmi iki Ağustos'ta ve üstünde yeniden bu bölgelere kadar gidebiliriz. Nereye kadar gitmişiz? yirmi sekiz bin iki yüz otuz üç, bunu da belirttik. Bakın o bölgeleri zaten yazdım. Ve altında şöyle bir şey yazıyor. Bakın şurada da net belirtiyorum. Yeniden yukarı doğru altında kapanışlarla bizi yirmi altı bin beş yüz yirmi beş bin sekiz yüzlere taşıyacaklar. Tek fark şu olacak. yirmi beş bin sekiz yüze düşersek o günkü rakamlarda yeniden altcoin'ler yüzde üç beş daha da aşağıda olacak diye ve yeni bir rakam vermiştim. yirmi beş bin üç yüz altta yeni bir destek bölgesi yirmi dört bin sekiz yüz ve yirmi dört bin üç yüz diye. Şimdi bu kadar doğru analiz yapınca da bunu da söyleme ihtiyacı hissediyoruz dostlar. Dediğim gibi bunda da rahatsızlık duyulacak bir şey yok. Yeniden kusura bakmayın rahatsızlık duyanlar varsa bunu söylemek zorundayım. Çünkü o siyahlarla beyazlarla ayrılma vaktimin çoktan geldiğini kendi adıma inanıyorum. Şimdi buradan yeniden dönüyoruz. Bitcoin'de neler olabilir ona bakacağız. Şimdi kendi adımıza yirmi beş bin sekiz yüz ve yirmi beş bin üç yüz dedik ya, bakın Bitcoin nereye temas etmiş? yirmi beş bin üç yüz. Bu bölge kırılırsa bu bölgenin geleceğini söylemiştim. Buradan yirmi yedi bin beş yüzlere yirmi sekiz bin iki yüzlere kadar temas almanın çok normal olduğunu, burada karlı satış yapmamız gerektiğini ve yeniden düşeceğimizi belirttim. Hepsi tek tek oldu. Gerçekten bazen bu kadar net sayılar verdiğimizde e, en azından daha fazla beğeni hak ettiğimizi kendi adıma düşünüyorum dostlar. Bunu yapabilenin de olduğuna çok rahat söyleyeceğim. Yok. Net. Yok, bence yok yani. En azından öyle söyleyeyim. Çünkü ben de izliyorum, sizler gibi takip ediyorum. Hep bir oynama var rakamlarda ama benim rakamlarımda. Açın bakın bir yıl önceki rakamlara yirmi yedi bin beş yüzü göreceksiniz. yirmi beş bin üç yüz kırk altı, yirmi beş bin yedi yüz, hepsi aynı, değişmiyor. Sadece değişen şu. Ben söylüyorum üstte buraya gideceğiz. Altta buraya düş-, düşeceğiz. Söylediğim şeylerin de tek tek olduğu olan tek şey, değişen tek şey benim videolarımda bu. Şimdi bu hafta neler olabilecek? Onları analiz edelim dostlar. Şimdi yirmi beş bin sekiz yüzde zaten yirmi beş bin üç yüze kadar düşeceğiz ve bu bölge alım pozudur dedik. Risk seven dostlar için yirmi beş bin üç yüz bölgesinde kriptoda, altcoin'lerde ürün alabiliriz dedik ve yeniden satış noktalarımızın yirmi beş bin üç yüzü kullanan kişiler yirmi beş bin sekiz yüzü de kullanabiliriz dostlar. Zaten oradayız bu bölgelerde. Burada yirmi altı bin beş yüz ve yirmi yedi bin beş yüz yeniden çok önemsiyorum. Bu bölgeye kadar bir satış kar olabilir. Ama benim önemsediğim iki tane çok önemli sayı var. Kısa vade için söyleyeceğim bunu. Yani risk almadan alım yapmak isteyenler için. yirmi dört bin sekiz yüz kırk dokuz çok önemli. Buraya bir iğne gelirse çok mutlu olacağım ve yirmi dört bin üç yüz elli beş kesinlikle ürün alacağım ikisinde. yirmi üç bin dört yüz yetmiş beş, bir tane de yirmi bir bin bölgemiz vardı hatırlayın. Bu bölgeye kadar şöyle yaparsak bakın yüzde on dörtlük bir düşüş. yirmi bir bin, yirmi üç bin beş yüz, yirmi dört bin üç yüz elli beş, yirmi dört bin sekiz yüz kırk dokuz, sekiz yüz elli diyelim. Bu bölgelerde kesinlikle topla tüfekle alıcılı poza geçeceğim. Bu bölgelerde aldığım ürünleri aldığım bölge neresi ise üstündeki şurada gördüğüm direnç bölgelerinde kademeli olarak satışlar yapacağım. Ne zamana kadar? Yükseliş başladı net olarak sizlere söylediğim güne kadar trade etmeye devam edeceğim. Çok ciddi bir beklentilerim var. O beklentilerim gelirse de sizlere bir sepet yapacağım. Bugüne kadar hiç yapmamıştım. Sizler için bir sepet hazırlayacağım ve bu sepetin içinde de çok güzel paralar kazanacağımız uzun vadede. Minimum bir buçuk iki yıl sizlere o sepeti tutturacağım ve bu sepetin içindeki ürünlerde birçoğunuzun ciddi şekilde hayatınızın değişeceği Ve gerçekten elinizdeki rakamların milyon değerlere ulaşana kadar sattırmayacağımı burada en azından sizlere söylemek isterim. Şimdi kendi adıma paylaştım ya, hani yirmi dört bin üç yüz elli beş ve yirmi dört bin sekiz yüz kırk dokuz gelirse alacağım. Biz kendi kapalı kanalımızda şöyle bir alım yaptık. Çok net olarak yirmi dört bin üç yüz ve yirmi dört bin sekiz yüz beklemeden yirmi beş bin üç yüz ve yirmi beş bin sekiz yüz bölgelerinde en azından bir poz açtık dostlar. Sizlerin de dediğim gibi bu bölgelerde poz açmanızı öneririm. Bu bölgelerde açılan pozları yukarıda satabilirsiniz. Keşke yirmi dört bin üç yüz elli beş ve yirmi dört bin sekiz yüz kırk dokuz düşerse burada biraz daha güçlü olacağım. Nasıl alım yapabiliriz? Elinizdeki yüz bin T L'nin en azından on bin T L'sini T L olarak söylüyorum ya da on bin dolarınız varsa bin dolarını yirmi beş bin sekiz yüze yirmi beş bin üç yüze kullanabiliriz dostlar. Bu bölgelerde alıcı poz geçeceğiz. Bitcoin'de değişen bir şey yok. Bana soruyorlar hocam değişen bir şey var mı? Yok dostlar. Olduğunda sizlere söylerim. Acil video yaparım. Rakamlar değişmiyor. Sadece değişen şu var. Bakın size de göstermek istiyorum. Hem burada bir eğitim tadında olsun. Net şekilde bir çizim yapalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Burada siz de görün. Burada güzel bir şekilde bizlere obo oluşumu net şekilde görüyorsunuz. Omuz, baş, omuz dediğimiz bir formasyon. Kısa vadede rakamına bakarsak şuraları aldığımızda bakın net rakamları da burası oluyor zaten. Burada da aşağı düşüşün bize kaç veriyor dostlar? yirmi dört bin üç yüz, yirmi dört bin beş yüz bölgeleri. Zaten ben bu bölgeleri istiyorum ilk adımda. Bu bölgeler benim için çok önemli. Dediğim gibi Bitcoin'deki yüzde on dörtlük bir çekilim altcoin'lerde yüzde yirmi beş otuz olarak yüzde otuz beş olarak bize dönebilir. Keşke düşse, düşerse çok daha hızlı para kazanacağımızı. Çünkü ben ne yapıyorum? Kademeli alımlar yapıyorum. Benimle olan herkesin de kademeli alımlar yaptığını hem videolarımın altında hem kanalımda görüyorum. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü sizlere şunu net şekilde söyleyebilirim. Bu yolda kaybetmedim. Benimle gidenler de kaybetmemeye devam edecektir dostlar. Umarım bu kanalı daha da büyütürüz hep beraber. En azından siyah ya da beyaz diyenleri değil, tek renk olarak neysek o. Yanlışımız olursa ben de bir gün yanılacağım kesinlikle ve sizlere söyleyeceğimi burada beni çok iyi tanıyanlar var aranızda. Bunlar da çok iyi biliyor. Yani diyebilirim ki bugün yanıldık. Ben böyle bir beklenti içindeydim ve buraya geldi. Biz bunu iki yıldır şükür daha yanılmadık. Bu rakamlarda ne dediysek altta ve tepede gelmeye devam etti. Neden? Şeffaf analiz yapıyoruz. Elimizdeki paraya göre konuşmuyoruz. Kimseye burada yatırım yap demiyoruz. Kimseye buradan sat demiyoruz. Gördüklerimi en azından sadece sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Umarım bunda da başarılı oluyorumdur. Sadece dediğim gibi gerçekten birçok takipçiyi takip ediyorum. O gün işte otuz binlerde boğa kesenler ne dedim? yirmi beş binlere düşünde en büyük ayıcı onlar olacak. Adamın üç yüz bin takipçisi var. Bizde yedi bin takipçi var. Doğruyu söylüyoruz. Doğru analiz yapıyoruz ve iki yıldır bir kez yanılmamışız. E bunu da söylerken en azından haklı gururunu yaşamak istiyorum kendi adıma. Çünkü doğru insanları takip edin istiyorum. Maalesef doğru insanları çok fazla takip edemiyoruz. Maalesef doğru zamanda doğru üründe olamıyoruz kriptoda. E, para kazanmayı çok iyi bilmiyoruz Türk yatırımcı olarak. Bunların hepsini maalesef üzülerek söylüyorum. Ama benimle olanlar öğreneceğiz, öğrendi, öğrenmeye de devam edeceğiz dostlar. Rakamlarım değişmedi. Rakamlar yine aynı. Alacağım yerler yirmi bir yirmi üç buçuk çok önemli. yirmi dört bin üç yüz elli beş ve yirmi dört bin sekiz yüz kırk dokuza düşerse çok mutlu olurum kısa vadede. Burada poz açacağım. yirmi beş bin sekiz yüz, yirmi beş bin üç yüzde lütfen.
Risk severler poz açabiliriz kısa vadede. Ne dedik? on bin dolarının bin dolarıyla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapan herkese buradan tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Videolara gösterdiğiniz ilgi için herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kazancınızın bol olduğu bir hafta olmasını sizler adına diliyorum dostlar.